shift delete nokta net'ten herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Huawei Watch Fit iki akıllı bilekliğini inceleyeceğiz. Şu anda kutusu önümde, telefonum da arkada duruyor. Lakin Huawei Fit ikinin kendisi bileğimde. Çünkü birkaç gündür deneyimleme şansına sahip oldum. O yüzden bu videoda sizlere Huawei Watch Fit iki ile birlikte yaşadığım bu küçük tecrübemden bahsetmek istiyorum. Öncesinde sizlere Huawei Watch Fit modeliyle arasında ne gibi bir farklar olmuş, Watch Fit ikide bizleri bekleyen bu büyük fark ne olacak hep birlikte göreceğiz. O zaman ben daha fazla lafı uzatmayayım. Gelin hep birlikte Huawei Watch Fit ikiyi inceleyelim. Kutunun açılışını daha öncesinde gerçekleştirmiştim. Yaklaşık olarak bir dört beş gün önce gerçekleştirdim. Kutunun içerisinden belgeler çıkıyor her zaman bildiğimiz gibi. Ama daha öncesinden de alışık olduğumuz bu manyetik şarj da kutunun içerisinden çıkıyor. Şimdi şarj aletini bir kenara bırakıyorum. Artık sizlerle birlikte Huawei Watch Fit iki akıllı bilekliğin tasarımsal olarak farklarına geçmek istiyorum. Aşağıda sakladığım bir arkadaş daha var. Onu da şu an böyle büyü yapıp, sihir yapıp getireceğim. Bir önceki model olan Huawei Watch Fit de şu anda elimde. Onu da çıkartıyorum kutusundan. Bunun incelemesini zaten daha öncesinde gerçekleştirmiştik. Ama şunu düşünüyorum. Kutuyu nasıl yok ettim ama. Watch Fit modeli ile Fit iki modelleri arasında farklar var. O yüzden bunu da size göstermek istedim. Şimdi çıkartıyorum artık bileğimden. Bir önceki model olarak baktığımızda en çok dikkat çeken özellik ekran kasa oranı genişlemiş. Yani Huawei Watch Fit iki modeline sahip olduğumuzda daha geniş bir ekran bizleri bekliyor. Ayrıca bunun yanı sıra menüsü de tamamen değişmiş. Şöyle göstermek istiyorum. Artan bu ekran kasa oranı ile birlikte bana açıkçası akıllı bileklikten daha ziyade bir akıllı saat hissiyatı verdi. Çünkü özellikle birazdan size anlatacağım ama Huawei Watch Fit ikiye baktığımızda gerçekten benim açımdan bir akıllı saatten çok az eksiklikleri kalmış. yirmi altı gram ağırlığındaki bu tatlı arkadaşın farklı farklı kadranları var. Size de kadranları göstermek istiyorum. Şu anda burada benim kayıt ettiğim kadranları görüyorsunuz. Böyle yana doğru kaydırabiliyorum ve gerçekten çok hoş kadranları var. Lakin kadranlar bununla sınırlı değil tabii ki de. Şimdi hızlıca telefonu çıkartıyorum. Şöyle açtım. Şimdi sizlerle birlikte telefonumdan ekran kaydını da açtım. Buradan Huawei sağlık uygulamama giriyorum. Aşağıda olan cihazlardan zaten burada bağlı olan Huawei Watch Fit iki cihazımı görebiliyorum. Lakin buradan saat kadranlarına giriyorum sizlerle birlikte. İlk olarak karşıma ücretli olan kadranlar çıkıyor. Bu arada ücretli olan kadranların da fiyatları öyle astronomik düzeyde değil. Lakin ücretsizlere gidiyoruz tabii ki de, ücretsiz her şeyi sevdiğimiz için. Gerçekten yani fazlasıyla kadran var ve kadranların çoğu çok kaliteli. Yani bir akıllı bileklik için gerçekten fazlasıyla kadran var. Bunda dürüst olmamız gerekiyor. Şöyle aşağıya kadar sizlere gösteriyorum. Sonuna geldim. Ben daha öncesinde deneyimlediğim için saat ve telefonum şu anda eşleştirilmiş bir halde. Ama açıkçası ben bu saati hem bir iOS telefonu yani iPhone üç Pro Max'e eşleştirdim. Hem de görmüş olduğunuz gibi şu anda Huawei P elli Pro'ya da eşleştirdim. Ee, iOS'a da eşleştirirken bir sıkıntı yaşamadım. Hatta özelliklerin neredeyse çoğunu kullanabildim. Sadece tek bir özellik kullanamadım. iPhone cihazımdan gelen bildirimleri saatimin üzerinde cevaplayamıyordum. Lakin gelen aramaları çok kolay bir şekilde cevaplandırdım. Hatta hoparlör kalitesini de bir akıllı bilekliğe göre gerçekten iyi düzeyde bulduğumu belirtmemde fayda var. Teknik özelliklerine devam etmem gerekirse ekrana baktığımızda dört yüz seksen çarpı üç yüz otuz altı çözünürlükte olduğunu, ekran gövde oranının ise yüzde yetmiş iki nokta iki olduğunu ve bir nokta yetmiş dört inçlik bir ekranı olduğunu sizlerle birlikte ekranı incelediğimizde görmüş oluyoruz. Batarya ömrüne baktığımızda ise normal kullanımda on gün, yoğun kullanımda ise yedi günlük bir kullanım bizlere sunuyor. Ben şu an itibariyle e, dördüncü günümdeyim ve yüzde altmış iki halen şarjım mevcut. Özelliklerine diğer olarak baktığımızda ise üç çeşit e, kordonla bizimle karşımızda oluyor. Active Edition var, Classic Edition var, Elegant Edition var. Şu an gördüğünüz gibi bende bir Elegant Edition kordonu mevcut. Fiyatları bırakıyorum lakin bu video yayına girdiğinde fiyatlar maalesef ki şu an sizlere verdiğim fiyatla aynı olmayabilir. Hazır uygulamadaki ekran kaydım açıkken birazcık buradan devam etmek istiyorum. Şimdi Huawei sağlık uygulamasına girdim. Ana sayfada zaten kaç bin adım attım, kaç dakika spor yaptım, kaç kalori harcadığımı ve ne kadar yükseklik çıkabildiğimi görebiliyoruz. Ben burada sağlıklı yaşamı aktif hale getirdim. Benim mesela uyanma saatlerimi gösteriyor. Su içme özelliği var ki bunu normalde üçüncü parti uygulamalarda iOS üzerinden kullanıyorduk. Mesela buradan su iç dediğimde suyumu içmiş oluyorum. Günlük gülümseme özelliği var. Burada kamerayı açtığınızda gülümsemeniz gerekiyor. Size nefes almanızı hatırlatıyor. Yani bir nevi küçük bir meditasyon diyebiliriz. Ardından adım sayısı ve uykunuz da buradaki ekranda sizlerle birlikte oluyor. Şimdi Huawei Sağlık'ta hala devam ediyorum. Burada sizlerle birlikte bir gece önceki uykuma bakmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi uyku analizlerinizi yapıyorlar. Burada mesela derin uyku, hafif uyku, R E M uyku, uyanık olduğunuz saatleri sizlere gösteriyor. Ben şurada gördüğünüz gibi yirmi üç kırk ikide yatmışım. Şöyle şurada gördüğünüz gibi R E M uykum dört dakika olarak başlamış. Şuradaki mesela çubuğu hareket ettirerek e, R E M uykunuzda kaç dakika yattığınızı, derin uykuda kaç dakika yattığınızı görebiliyorsunuz. Bu arada güzel bir uyku uyumuşum. Aşağılara indiğimizde ise referanslardan normal olup olmadığını görüyorsunuz. Nefes alma kalitenize kadar burada analiz yapılıyor. Şimdi bir diğer sağlıkla ilgili özellik ise gün boyu kandaki oksijen miktarınızı ölçebiliyorsunuz. Yani S P O iki olarak ölçülüyor. Burada mesela bu ölçümlerinizi de takip edebilirsiniz. Buradan da aşağıya doğru iniyorum. Stres seviyenizi ölçebiliyorsunuz. Yani gün içinde mesela stresli olduğunuzda size uyarı vermesini de buradan ayarlayabilirsiniz. Mesela Huawei Watch Fit ikinin otomatik olarak stres takibini etkinleştir dedikten sonra otomatik stres testini kabul ediyorsunuz. Bandı bileğinize sıkıca bağlayın ve hareket ettirmeyin dedi. Şu anda stres takibimi sizlerle birlikte yapıyorum. Heyecanla beklediğim bir şey yok. Kabul etmiyorum dedim. Bir sorduğum yaşında olaya daima iyi tarafından bakabiliyorum. Hayır, kesinlikle katılmıyorum. Bazen titremeler yaşıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Kolayca sinirleniyorum. Katılıyorum. İşlerimi diğer herkes kadar iyi yapabiliyorum. Katılıyorum. Kalp atış hızımın anormal olduğunu hissediyorum. Kesinlikle katılmıyorum dedim. Şimdi buradaki testleri gerçekleştirdim hızlıca ve şu anda stres seviyemi kalibre ediyorum. Mevcut stres düzeyim kırk dörtmüş, yani normal stresle iyi başa çıkıyormuşum. Bu arada bunu da ölçmüş olduk. Şimdi ana sayfada son kısım ise döngü takvimi. Döngü takvimine geldiğimizde bu birazcık erkekleri ilgilendirmeyen bir mevzu. Burada kadınsal olarak menstrual döngünüzü takip edebiliyorsunuz. Yani ne zaman özel günlerinizin başlayacağını, ne zaman P M S döneminizin başlayacağını takip edebilirsiniz. Egzersiz kısmına baktığımızda ise yapay zeka destekli bir koşu planı oluşturabiliyorsunuz. Ben çok koşan bir insan değilim. Ancak sizin kaç kilometre koştuğunuzu, ne kadar dinlenmeniz gerektiğini ölçen bir özel antrenörünüz var olduğunuzu söylemem gerekiyor. Burada mesela kurslarınız mevcut. Koşu yürüme gelişmiş var ana sayfada. Aşağı kısma baktığımızda ise yapay zeka destekli plan oluşturu görüyoruz sizlerle birlikte. Bu saatlerin üzerinde G P S özelliği var. Yani bu şu anlama geliyor. Telefonunuzu evde bırakıp koşuya çıkabilirsiniz. Hatta oradan e, müziğinizi bile ayarlayabiliyorsunuz. Yani koşuya çıktığınızda sadece şu akıllı bilekliğinizin olması sizin için yeterli olacaktır. Madem koşuya çıktığınız dedik ve telefon dedikten sonra bir diğer devrim özelliğini sizlere anlatmak istiyorum. Huawei Watch Fit iki akıllı bileklikle birlikte aramalarınızı cevaplayabiliyorsunuz ve aramalarınızla konuşabiliyorsunuz. Bir akıllı bileklik için açıkçası benim beklediğimden bile daha fazla bir özellik olmuş bu. E, çünkü normalde akıllı saatlerde olmaya alıştığımız, hatta akıllı saatler ve akıllı bileklikleri kıyasladığımızda en büyük farkın bu olduğunu Düşünürsek Huawei Watch Fit ikide bu özelliğin olması büyük bir avantaj olmuş. Fiyat performans olarak da baktığımızda normal bir akıllı saatten daha uygun bir fiyat olduğunu düşünürsek büyük bir avantaj kattığını belirtmemde fayda var. Şimdi hazırda akıllı saatler demişken şunu da belirtmemde fayda var. Huawei Watch Fit ikide G T üç serisiyle aynı kalp ritmi ölçen sensörleri var. Yapılan testlere de baktığımızda neredeyse Huawei G T üç Pro modellerine de çok yakın bir sonuç çıkardığını sizlerle birlikte görmüş oluyoruz. Yani bileğinizdeki sağlık yardımcısının özelliklerini toparlamamız gerekirse nabız sensörümüz var. Tüm gün boyunca kandaki oksijeni ölçebiliyorsunuz. Döngü takibinizi yapabiliyorsunuz. Stres takibi yapabiliyorsunuz ve bilimsel bir şekilde uyku ölçümü yapabiliyorsunuz. E bunlar da açıkçası bir akıllı bileklikten bekleyebileceğimizden daha üst bir seviyede ve normal bir akıllı saate göre de fiyatın neredeyse yarı yarıya olduğunu söylersek Huawei Watch Fit iki bayağı avantajlı bir akıllı bileklik haline gelmiş oluyor. Şimdi egzersiz modlarını çok fazla anlatmadım ama bir önceki modeliyle çok arasında bir egzersiz modu olarak sayı farkı yok. Huawei Watch Fit iki ile birlikte doksan yedi adet egzersiz modu sizlerle birlikte oluyor ve bu arada bu egzersiz modlarını daha önceden bilmeyenler olabilir. Lakin bir dizi animasyonlu fitness özellikleriyle geliyor. Yani şöyle ki yapmanız gereken hareketleri akıllı bilekliğiniz üzerinden görebiliyorsunuz. Yani bir ısınma antrenmanı yaparken bu görüntüler burada küçük animasyonlar halinde bileğinizde olacak. Şimdi sizlere son değinmek istediğim özellik ise Huawei Watch Fit iki ile birlikte dinlediğiniz müziği değiştirebiliyorsunuz. Hatta içerisinde bulunan hoparlörle birlikte müziği dinleyebiliyorsunuz. Ben şu anda sizlerle birlikte şuradan hazır olan bir şarkıyı açmak istiyorum. Şu an sesi kısık. Şimdi sesini arttırmak istiyorum. Şuradan arttırıyorum.
See stars. It's not until you fall that you
Bu arada gerçekten ee, bir akıllı bileklik için fazlasıyla ses çıkarıyor.
unstoppable.
Şimdi buradan müziğimi durdurdum. Şuradan artık çıkıyorum. Ee, bu arada Spotify gibi diğer üçüncü parti uygulamalardaki müziğinizi de kontrol edebiliyorsunuz. Eğer bu soruyu merak ediyorsanız. Çünkü benim iOS telefonla ilk eşleştirdiğimde baktığım özellik bu oldu. Spotify'daki açtığım müziği de daha farklı bir yerden olmak üzere kontrol edebiliyor oluşum oldu. Şimdi Huawei TruSeen beş nokta sıfır olsun, menstrüel döngü takibi olsun, kalorileri sayımı olsun. Bu artık benim için bir akıllı bileklikten daha ziyade artık bir akıllı saat kategorisine doğru yaklaşıyor. Benim bu bu arada şahsi görüşüm. Bir akıllı saate göre neredeyse daha avantajlı bir hale geliyor. Huawei bir telefonla eşleştirdiğimde zaten bu tarz hiçbir sorunla karşılaşmadım. Artık sizlerle birlikte videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Huawei Watch Fit iki ile ilgili bütün sorularınızı yorumlarda cevaplandıracağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.